Bakanlığı olarak biz bu dönemde adli hizmetlerin aksamaması için de büyük bir çalışmayı personelimizle, hakim ve savcılarımızla beraber ortaya koyduk. Adli hizmetlerde bir aksamaya meydan vermedik. sekiz yüz seksen bir hakim ve savcımızı, bin altı yüz seksen yedi adliye personelimizi, bin altı yüz altı infaz koruma memurumuzu, beş yüz yirmi altı adli tıp hekim ve laboratuvar teknisyenimiz olmak üzere dört bin yedi yüz, yani yaklaşık beş bin tane gönüllü görevlendirme yaptık. İnsanlarımız gönüllü deprem bölgesinde görev alma talebinde bulundular ve biz de onların bu taleplerini karşıladık, bölgede görevlendirdik. Bu vesileyle depremi yaşadıkları halde bölgede görev yapan hakim savcılarımıza, adliye personelimize, ceza infaz kurumu çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, onlar hizmetlerin aksamadan yürümesine büyük katkı sağladılar. Öte yandan deprem soruşturmalarının sağlıklı bir şekilde yürümesi, bu felakette yıkılan binaların yapımında, denetiminde, işçiliğinde, diğer hususlarda ihmal ve kusuru bulunanların dosdoğruca tespit edilmesi ve hak ettikleri yaptırımların uygulanması maksadıyla da adli soruşturmalar başlatılmış, deliller toplanmış ve hiçbir delilin karartılmasına izin verilmemiştir. Hiçbir enkaz delil toplanmadan kaldırılmamıştır. Soruşturmaların etkin ve netice alıcı şekilde yürütülmesi için deprem suçları soruşturma bürolarını kurduk ve buralardan soruşturmaların etkin bir şekilde yürüdüğünü ifade etmek isterim. Adliyelerle ilgili tedbirler de aldık. altı Şubat'tan sonra belli bir süre sürelerin durdurulması yönünde Cumhurbaşkanlığı kararnamesini çıkardık. Ancak altı Mart'tan itibaren bazı adliyelerimiz deprem öncesi döneme dönecekler, süre uzatımı yapmayacağız. Bunlar Diyarbakır, Adana, Kilis, Osmaniye, Gaziantep, Nurdağ ve İslahiye hariç merkez ve ilçeleri olmak üzere buralarda uzatmaya gitmeyeceğiz. Diğer illerde de ilçe bazlı değerlendirme yapacağız. Hatay'ın örneğin merkezini uzatacağız. Ancak ilçelerinin bir kısmını uzatıp bir kısmı devam edecek. Aynı şekilde Malatya merkez, Kahramanmaraş merkez, Adıyaman merkezde süreleri uzatacağız. İlçeleri özel değerlendireceğiz. Bazı ilçelerde süreler uzamayacaktır. O nedenle altı Mart'taki hazırlıklarını Hakim ve savcılarımızın, çalışanlarımızın ona göre yapmasında fayda olduğunu buradan ifade etmek isterim. Avukatlarımızın da hesabını buna göre yapmasında fayda vardır. Son olarak şunu ifade edip huzurlarınızdan ayrılmak isterim. Adalet Bakanlığı olarak yakında personel alım ilanına çıkacağız. İnşallah Personel Genel Müdürlüğü bünyesinde dokuz bin iki yüz yirmi dokuz, Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü bünyesinde sekiz bin üç yüz yetmiş altı, İcra Dairesi Başkanlığı bünyemizde yedi yüz olmak üzere toplam on sekiz bin üç yüz personel alımı için ilana çıkıyoruz. Yakında bunların mesleklerine göre dağılımı ve müracaat tarihleri, müracaat şartları bakanlığımız tarafından ilan edilecektir. Şimdiden sınava gireceklere başarılar diliyorum. Her biri için hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Sözlerime burada son verirken tekrar Ramazan-ı Şerifinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ramazan bayramınızı, Kadir gecenizi de şimdiden kutluyorum. Rabbim bir daha böylesi felaketleri milletimize, ülkemize ve dünyanın hiçbir yerine göstermesin diye dua ediyor. Geçmişlerimizi rahmetle anıyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum.